Bas üçe alalım. Artık vitesleri kendin sesten anlay, kendin atsan iyi olur. Gazdan çek, ilerisi görünmüyor. Debriyaja basmana gerek yok, sadece fren. Gaz ver. Şeridimizi tam tutalım. Gaz ver. Bak vites yükselt diyor, gördün mü ekranda? Saatin yanında ok çıkıyor. Gördün mü? Saatin yanında ok çıkıyor. Devir saati de yirminin üzerine gelmiş. O dördü al demek. Bas debriyaja, dördü al. Yani vitesini yükselt demek. Kaçtaysa bir yükseğine getireceksin. Ya da gazı keseceksin. Ya hız kesersin vites yükseltmek istemiyorsan, ya da vites yükselteceksin. İkisinden birini yapacaksın. O şekilde gidemezsin yani. Kanal boyundaki lamba yanıp yanıp sönüyor. Burada durmak yok. Sağda kal, sağ şeridinde. Yavaş yavaş olursun. Yavaş olursun. Önünde biri varsa yavaş olacaksın. Ayağını frene getiriyorsun daha da olmazsa. O şekilde çözüm yavaşlayarak her zaman için. Gaz ver. Dur. Debriyaj, fren.
Ama bir tane de kitabını aldığınız şey yapıyor.
Al boşa. Çek debriyajın ayağını. Boşalınca debriyajdan çekiyoruz. Sonra bir müddet sonra hazırlanıyoruz tekrar. Yavaş daha, daha erken. Böyle devindirebilirsin ama ilerleme. Önde araba olmadığı için devindirebilirsin. Evet, ilerleme.
Yaya kırmızıya geçtiği zaman sarı, sarı ışık yanacak demektir. Yan, geçti bak kırmızıya. Şimdi yürüyeceğiz. Yürü. Kırmızı, sarı yandı bak. Yürü. Gaz ver. Çok güzel. Gaz ver. Bas ikiye alalım. Bas debriyaja üçe alalım. Gaz ver. Şimdi sağa bak. Sağa, sağa sinyali ver. Petrole girelim. Sağa sinyali ver. Yavaşla. Sağa bakalım. Kimse yok. Yürü bakalım. Debriyaja basmaya başla. İkiye düşür vitesini. Evet. Döndür. Döndür. Çok güzel. Döndür. Biraz ilerleyelim. Şu kamelyanın yanına. Şuraya. Ayak debriyajda tam basılı olsun. Bas frene de. Az daha ilerleyebiliriz istersen. Al biri. Bas debriyaj, fren. Evet, boşaldık. Kontağı kapatıyoruz. El freni çekiyoruz. Heh, bitti. Bu molamızdan sonra devam edelim.